İşte orada geldiğini görür işte. Oraya görürse, orada kamera varsa oraya görürse görür.
Şey soracağım, bu annenin klimanın altındaki kamera yolu görüyor mu? Arızalı mı? Anladım. Tamam. Tamam. Tamam gördüm. Arızalıymış abi.
Alır alır. Ha, alır. Yemesin bir de alırım bir tabanca olsa film bitti gitti. Bitti, hayatım bitti. Ha, tabii. Hayatım bitti. Ha, ha. Biz anasını yani bir anamızdan doğru bu mesleğin içinde.
Değil değil.
Bak farklı bir işlem çıkar. Yaralamalı kaza senin hakkında adli işlem yapılır.
Ama ehliyeti yok. Doğru mu? Ondan doğru. Şimdi motor sürücüsünün ben babası, motor sürücüsünün babası kendi aramızda anlaşalım yoluna gittiği için ha, tamam o zaman
Anlaşma olmaz abicim bu kaza. Yaralamalı kazada anlaşma olmaz.
olduğu gibi
Heh. Adli işlem yapılır burada.
tamam.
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 Soyucu tekrar söylüyorum. Siz misiniz?
Taksinin oradan iki tane motorlu geliyordu. İşte bir tanesi P M X. Motorun üstüne yatıp şey yapıyorlardı, yarış yapıyorlardı. Karşı karşıya geldikleri için hani araba tam ara yoldan çıkma, düz geliyordu. Araba sağa kırdı, motor sağa kırdı, araba sola kırdı, motor sola kırdı. Zaten yarış halinde oldukları için hızlıydı. Motor arabaya vurdu. Çocuk arabanın üstünden arkaya düştü, bagajına doğru. Bu şekilde.